Türkiye Yeşilay Cemiyeti İzmir Şubesi her yıl düzenli olarak bağımlılıkla mücadeleye karşı dikkat çekmek amacıyla düzenlediği BAĞIMLILIĞA KARŞI PEDAL ÇEVİRİYORUM etkinliği sona erdi. Etkinliğe üç yüz bisikletçi katıldı. Konak Cumhuriyet Meydanı'nda başlayan tur İnciraltı Kent Ormanı'nda sona erdi. İzmir Gençlik ve Spor İl Müdürü Murat Eskici, Türkiye Yeşilay Cemiyeti İzmir Şubesi Başkanı Necmettin Gülak ve Türkiye Yeşilay Cemiyeti Denetim Kurulu üyesi Salih Fulcun etkinlik hakkında basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Bağımlı olma, bağımsız ol diyoruz biz de bugün buradan. Tüm Türkiye'de eş zamanlı olarak yapılan bir etkinlik vardı. Adalar şehri İzmir'de de böyle bir etkinliği yapmaktan duyduğumuz onur ve gurur söylemek istiyorum. Tüm genç kardeşlerime Yeşilay'ın böyle bir etkinliğe katıldıkları için teşekkür ediyorum. Herkese sporla hayata bağlanmasını tavsiye ediyorum. Spor gerçekten hayattır. Spor gençliktir. Spor gelecektir. Spor zinde kalmaktır. Spor bağımsız olmaktır. Spor hayata bağlanmanın bir diğer adıdır. Yaşlısıyla, genciyle herkesin böyle alanda olması, bisiklet sürmesi ve özellikle gençlere rol model olması e, sporun ayrı bir güzelliğinin göstergesi olduğu kanaatindeyim.
Cemiyeti bisiklet etkinliği her yıl düzenli yapılan bir etkinlik. İşte pandemi dolayısıyla ara verdiğimiz bir etkinlik. Bu yıl onuncusunu düzenliyoruz. E, tabii ki bütün bağımlılıklardan e, mücadele ve e, bağımlılıklardan mücadeleye dikkat çekmek için yaptığımız bir etkinlik. E, öğrencilerimiz, üniversitelerden Yeşilay topluluklarımız, bisiklet gruplarımız katılıyorlar ve gönüllülerimiz katılıyorlar. E, her yıl düzenli olarak eş zamanlı yapılıyor bir etkinlik. Sadece e, bu yıl İzmir'e özel e, bir hafta gecikmeli yapıyoruz etkinliği.
E, Güzel İzmir'imizde e, eş zamanlı seksen bir ilimizde faaliyeti olarak önemsediğimiz bir bisiklet etkinliğini gerçekleştirmek üzere buluştuk. Burada katılımcı arkadaşlarımızı görüyoruz. Çok yoğun bir şekilde bizlere eşlik ettiler. Bu program Yeşilay'ın bağımlılıkla mücadele çalışmalarında en çok önemsediği programlar, projeler arasında bisiklet etkinliği. Bu çalışmaları hem e, gençlerimiz için hem Yeşilay'ın bağımlılıkla mücadele kapsamında yapmış olduğu diğer faaliyetler arasında çok önemsiyoruz. İzmir'de yapılacak olan bu etkinliğin gençlerimize ve diğer tüm e, gençlik hizmetlerinde çalışan paydaşlarımıza örnek olmasını diliyorum.